Her köşede biri. Oh.
Tamam kavga etmeyin oğlum, dizi ya.
Neyse işte o yangında eve giren kız gördüğü yaşlı adamı yangından kurtarmak için bakın ne diyor.
Kavga etmeyin, sakin olun.
Bakar mısınız? Hadi lütfen, lütfen gelin.
Evet, yine yanlış duymadınız. Zannediyorsunuz ki kız az sonra cayır cayır yanacak adama sizde karamel macchiato var mı diye soracak ama neyse ki adamı kaldırıp götürmeye çalışıyor. Nasıl ya? Bir dizide bir kız bir adamı kurtarıyor. Yok, bunda kesin bir şey var. Kesin adam kızın koluna girdiği anda orada bir şeyler oluyor değil mi orada? Ha yok. Kız yarı baygın adamı koridorda yere atıp oğlunun eşyalarını toplamaya başlayınca başrol erkeğimiz gelip hem adamı hem de kızı kurtarıyor. Peki bu yangından iki kişiyi kurtaran çocuğun lakabı ne? Yangın Ali. Ama olay yerine toplanıp Yangın Ali diye tezahürat yapan mahalleli o kadar fakir ki kimsenin telefonu olmadığı için itfaiyeyi çağıramıyorlar. O yüzden de mahallenin delikanlıları su tankeri bulup içi yanan evin çatısına su sıkıyor. Ya tazine yandım. Madem sizin öyle bir tankeriniz var, o suyu karakterlerinize sıksaydınız ya. Ama belediye bakıyor ki zaten itfaiyeyi arayan yok.
<laughs> Ya o sahneyi gösterip gösterip durma.
Bu görevi Parklar ve Bahçeler Müdürlüğü'ne devrediyor.